Merhaba arkadaşlar ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün gözlerimiz kapalı resim çizeceğiz ve burada da ben babamı sattım, Kaptan Morgan'ı getirdim. <laughs>
<laughs>
Merhaba Kaptan Morgan, o da Türkçe konuşmayı biliyor ha.
Evet, öğrendim. Bir haftadır konuşuyorum ben Türkçe.
Haydi başlayalım mı Kaptan Morgan?
Başlayalım.
Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Ne yapacağız?
Tamam. Gözlerimizi kapatalım.
Karanlıktan da korkar Serpil, ne yapacak oğlum?
Bu karanlık değil ki, renk görebilirim.
Evet. Kapattık.
Ne çizeceğiz?
Bu da kalem.
Önce bir poz verin bari kameraya. Çok güzel görünürsünüz. <laughs>
Kaptan Morgan ve Serpil.
Evet.
Evet. İlk o zaman kolay bir şeyle başlayalım. Elma.
Ha. Ben elmayı gözüm açık çizemem ben. <laughs> Gözüm kapalı çizecekmişim. Ondan sonra babam bir yuvarlak bir şey yapacak ya. Evet. Burada bir dal çıkaralım.
Bitti.
Buna da yapracık yapalım.
Görmek istiyorum nasıldır?
Burada bir kurtçuk koydum. Herhalde burada.
Hayır, göz çıkarmak yok şimdi.
Tamam. Ayırayım.
Tamam. Evet, onu yan tarafa alalım.
Vallahi ben önüme koymalı. Yanımı bilmem.
<laughs> Doğrudur, yere
Evet.
Var mı
düşmesin.
Önüme koydum.
yanım? Yanım var mı yanım?
Tamam.
Kaptan Morgan seni göremiyorum ama biliyorum hangi taraftasın.
Malta Prensesi.
Haydi.
Evet.
Başka ne çizelim?
Evet, ikinciye hazır mıyız?
Evet. Gözlerimiz açıkken çizebileceğimiz bir şey söyle lütfen.
Tamam. Balık.
Ha. Ben onu tutarım, çizemem.
Şeyden çıktım.
Masaya kadar taştın sen.
<laughs>
<laughs>
Buluk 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 buluk. Su da yaptım ben de babam.
Değişik bir bakış açısı canım seninki.
Bir ciddi söyleyeyim.
<laughs>
Garanti suyun üstünde gelir. Evet.
Bitti.
Ben de bitti. Ama yarış yapmayak ya.
Tamam.
Güzel çizelim bunu.
Okey. Daha güncel bir şeyle devam edelim o zaman.
Evet.
Herkesin yapabileceği.
Bugün evet.
İlkokulda bile çizdik.
Evet ben söyleyeyim. Daha güncel babam. Pazar yazalım. Bugün pazar.
Hayır.
Hayır.
Güncel dedi bana.
Ağaç çizin bana.
Ha?
Aha. Böyle böyle gelecek. Kökü. Böyle kökü.
Elma ağacı diziyorum sana.
Vallahi. O. Üstte meyvecik de koydum. Hop şilalali. Hop böyle bekle güneş yapmadık ağaçlar güneşi sever. Evet. Ben bitti.
Ağaç.
Serpil'imizi bekleyelim.
Kuşlar çizdim.
Hazır mısın annem?
Evet, kuşlar çizdim.
Ben ağaç dedim annem.
Evet, ben ağaç dedim.
Kuşlar da çizdim. Meyve ağacı da çizebilir. Meyve ağacı ve ağaç aynı şeydir.
Tamam.
Sadece üstüne meyve asar.
Tamam Malta Prensesi, tamam.
Tamam.
Önüme koydun mu?
Ne?
Koymadın. Onu da önüne al.
Ben koydum değil.
Evet. Şimdi sırada
Evet.
Ne?
Hı.
kelebek çizeyim.
Aa, onu yan çevireceğim.
Dekor da yapacağım.
Ya yuvarlak da atalım içine kelebeğin. Hop, bu da ayağı. Çizdim. Bilirim, çok güzel oldu.
Çizdim. <laughs>
Farkındayım. Ne kelebeksin be.
Bakın lan bakın.
Babam görmediğin en güzel kelebek görmediğin kelebektir.
Şimdi bu çizme kısımlarını hızlı hızlı giderik ama
Deme bana.
Hı hı.
şey yapacağım, böyle en sonunda çizdiğin fotoğrafı sana gösterip ne olduğunu senin tahmin etmeni isteyeceğim. Gerçekten inanılmaz.
Hı hı. Muhteşem çizmişik.
<laughs>
Anlaşıldı. Evet. Bir daha boyatsan bize güzel olacak ama boyayamadığımız için belli olmaz.
Tamam. Tamam. Beklentileri biraz düşürelim. Şey çizin bana bir. Çöp adam çizin.
Çok adam. Ne?
Yani çöpte oturan adam çizecek.
Çöp adam, stickman var ya.
Stick ben o anladım. Bitti. Saçlar çizeceğim.
Gözlerini bilmem nereye koyacağım ama. Hop. Garanti olsun diye bir kelle de attım yine bak. <laughs> Benim çöp adam iki kellelidir muhtemelen.
Ben...
Olur yani böyle bu dönemde olur. Rakyatlı.
Göz taktım sana, onlardan görebilin değil.
Ne?
Göz de taktım ya size.
Evet, çok iyi görebiliriz.
Canım gözümüze takmadık.
Bunlar Google Eyes'dir.
Gözü gözlüklere taktım. Onlar görür muhtemelen ama biz görmeyiz.
Tamam. Sıradaki geliyor. Anneciğim senin de.
Dur.
Ha, bitirmedim pardon.
Bitti mi? Baba?
Bitirmediysen devam et.
Bittim.
Tamam. Okey. Sıradaki. Hadi gene kolay bir şey söyleyeyim size.
Hı hı.
Ev çizin bir tane.
Ne?
Ev.
Ev.
Kutucuk.
Bitti.
<laughs> Biraz daha uğraş anneciğim üzerinde.
Şöyle. Bir de bacağı yapayım yine. Duman çıkar. Bitti. Ne kadar ev olduysa. Eksik tuğlaları vardı mutlaka.
<laughs> Evet. Stickman'ler bile çizdim. Evde yaşarlar.
Ah, neyse koy da kalsın.
Böyleler.
Evet.
Evet. Şimdi ne çizelim?
1, 2, 3 tane kaldı.
Ne? Tamam.
Bana bir muz çizebilir misiniz?
O tehlikeli.
<laughs>
Muzdan başka her şeye benzerse kanalı kapatırlar babam bize.
Birazcık kahverengiler de etelim.
Meyve canım. Banana yani.
Bitti.
Bitti.
<laughs>
Yani pişmiştir değildir bilmiyorum ama.
<laughs>
Ya boynuzdur ya muzdur.
Ben yapıyorum.
Onu bilirim. Evet, kaldı iki tane.
Tamam.
Bir tane kaldı yoksa iki tane kaldı?
Evet.
İki tane kaldı.
İki tane kaldı.
Evet. Bana bir tane çöp adam değil ama doğru düzgün insan çizin.
Hı hı.
Tamam.
Hadi bakalım sen de vallahi billahi.
Ben biliyorum nasıl çizilir.
Evet ama gözlerimiz kapalı gari.
Tamam, insan yüzü çizin.
Çok geç, ben çizmeye başladım diye sadece bütün insan çizeceğim.
Tamam. Okey, bütün insanı çiz.
Tamam, ben hayalimdeki insan çizeceğim.
Canım sen de 50 yaşındasın yani çocuk çizebiliyorsa sen de çizebilin herhalde.
Hayalimdeki insan çizdim.
Harika.
Bitti.
Bitti. Evet.
Tamam. Evet. Bitirdiyseniz ayırın.
Bitirdim.
Okey.
Sonuncu kat.
Evet.
Evet.
En sonda şey çizmenizi isterim. Ay ve yıldız çizin.
Tamam. Bitti.
Bak adımı bile yazarım ben sana istersen.
Tamam.
Yazdım.
Yazdın, evet.
Çıkartabilir miyiz?
Sen yazdın adını.
Evet.
Evet.
Çıkartabilirsiniz.
Evet. Faciayla yüz yüze gelecek babam. Bak ürkmek yok ha.
Şimdi dur bekleyin.
Korkma da biz özürlü değiliz. Gözümüz kapalı olduğu için muhtemelen çirkin çizdik.
Tamam şimdi bu buranın.
Tamam. Rahat ol. Bu benim.
Beraber bakalım aynı zamanda.
Evet.
Tabii ki babam. Önce sen yap istersen. Sorun değil. Kaptan Morgan centilmendir.
Evet.
Döndürebilir miyiz?
Buyurun.
Bekle.
En üsttekinden başlayabilirsiniz.
Evet.
Döndürün bakalım.
Ne çizdin babam açıkla. Göster kameraya arkadaşlarına da.
Elma. Elma çizdim. İki tane.
Evet. Bu da benim elmam. Kayısıya daha çok benzedi ama olsun. Göz kapalı bu kadar çıkar.
Tamam. Şimdi bir şey sorayım. Şimdi 9 tane resim yaptınız. Siz kendi kendinizi oylamaya çalışın. Oylayamadığınız yerde kararı ben vereceğim. Sizce kim kazandı bunlardan?
Ben.
Ben. Allah sen de kararı.
Ben.
Kim der ki ben kaybettim ya?
Tamam. Şimdi
Ben. Sen de kendine ek.
Kim kazandı ki?
ilk resmin ayıbı olmaz. Önce küçüklerden başlayalım.
Tamam. Peki.
Serpil. Ne kadar hak etmesek de pek.
Evet. Ne çizdin babam?
İkinci o neydi?
Balık.
Balık.
Haha. Benim de. Ama annem balık dedi. Cins vermedi. Ben de fok balığı çizdim. <laughs> Fok balığı. Ve gerçekten güzel yapmışım ha, gözlerim kapalı. Özlemezsem böyle bu kadar benzetemeyecektim be babam. Vallahi güzel yaptım ha. O arkadaşlarına göster babam.
Evet. Sen de döndür anneciğim. Döndür.
Arkadaşlarına göster canım.
Hayatımda.
Serpil daha karar veremedi ne olduğuna. Sıkıntı oradadır.
Evet, bak pullarını da koydum üstüne.
Balon balığı falan çizdin değil anneciğim.
Evet.
Yo, sadece kocaman
Biraz şişik çünkü.
Şimdi burada hangisi daha güzel oldu?
bir çupra çizmeye çalıştım.
Tamam.
Ben sadece çizmeye çalıştım kocaman bir çupra.
Evet.
Kocaman çupur <laughs> çocuğu gördün mü sen?
Babam kameraya doğru dur.
Özele bile girdik artık. Tamam şimdi.
Bu bir çupra.
Okey.
Bu gözleri.
Tamam. Ben
Tamam anneciğim.
Bu balığı.
fok balığı çizdim.
Anneciğim şimdi burada gerçekten samimi olarak sizce hangi resim?
Hangisi daha güzel?
Ben.
Hayır ben. Ya gerçekten güzel çizmişim.
Aslında haklısın, sen daha da iyisin.
Tamam. 1-1.
Yarış değil ha babam. En güzel çizeni alkışlayacak. Aman Allah'ım aman. Bunu muhteşem yapmışım.
Ağaç.
Evet.
Evet. Ne, burada ne çizdi?
Döndürelim.
Burada ya şey ressam arkadaş ne
Ne?
Birlikte döndürün.
çizdi? <laughs> Ya gözleri kapalı yapar bu şey.
Döndür. Serpil utanma anneciğim. <laughs>
Gözleri kapalı toprağına kadar yaptım altında.
Bunlar buraya yapacaktı, bunlar buraya, bunlar buraya, bunlar buraya.
Babam ama <laughs> senin elmalar rüzgardan düştü galiba.
Döndürelim. Yer çekimini <laughs>
<laughs> Elmalar düşerken çekti. Çizdi Serpil.
Ya üstünde olması lazım.
Babam bak benim elmalar ağaçta.
spontane yakalamış işte, daha ne isteyin. Evet.
Evet.
Bırak ben de kapalayayım bir tane.
Ya, sence bunu kim kazandı anneciğim?
Bırakma yok, gerçeği yapacağız. Ya böyle güzel elma ağacı çizen. Gözün açık çizemem bunu.
Ben.
Baban.
Tabii ki ne ya.
Tamam, 2-1.
Ha, bunu ben bile anlamadım vallahi.
Evet. Böyle açın. Böyle.
Kelebek.
Böyle.
Evet.
Aa, ben
Tamam. İyi yaptın sen benden.
buraya.
<laughs>
Ben yürek çizdim galiba <laughs> yanlışlıkla. Ama en azından bak boynuzlarıyla bak
Vallahi bak, sen buna bak, çok iyi çizdim.
Evet.
boynuzlarıyla ayaklarını koydum ama hayvanı en azından mağdur etmedim. <laughs> Yani yürüdürüm kendisi, tamamdır.
Bunlar, bu, anlatayım benimkini size.
Anlatma bana bir de kelebek.
Bunlar, dur. Bunlar şeyli kulakları ya da gözleri bilmiyorum, boynuzları.
<laughs> Boynuzları.
Bunlar da kelebekleri.
Antenleri.
Evet.
Vallahi onlar da güzel çizdim vallahi, yalan söylemeyin, vallahi güzel çizdim.
Evet. Bunu kabul ettim bak anan söylemeden ben hemen puanımı veriyorum. X.
Evet. 2-2.
Ben deneyi başarılı yaptın. Aferin. Tebrik ederim babacığım.
Kesinlikle öyle. Seninki zaten böyle bir tür kelebek daha bulunmamıştır
Aa.
Ulan bu
Evet.
muhtemelen.
ne?
Döndürelim.
Kellesi düşmüş çöp adam. <laughs>
Döndürelim. <laughs>
Serpil'inkinin kellesi düştü. Benimki de yukarı fırladı. Burada aslında ressamın anlattığı babam efekttir yani şey böyle ansızdan kelle yükseldi çıktı kendi yerine.
Yani iki yüzlü çöp adam yaptı baba. <laughs>
Evet, ben havada yakaladım görüntüyü.
İki kafa ve çöp adam üstü.
Evet, bunu annen karar versin.
Sen bunu anlatmaya çalış ama seninkini ben hiç anlayamadım çünkü hani baban da en azından gülen bir surat bir şeyler bir yerde var yani. O nedir?
Bunlar bu ne?
Yere düştü.
Bu ne? Bu ne? Şu ne?
Sen de bilemedin.
Yok.
Evet Ayşe Hanım sen söyle ne koydun buna?
Demek ki madem Serpil de kabul eder
Kabul ediyorum.
Babası?
babası.
Kaptan Morgan.
Kaptan Morgan 3,
Bekle bir saniyecik.
Evet.
Çatlak Serpil 2.
Alright. Yes.
Ev.
Bir bakalım.
O vallahi.
Evet.
Döndürün.
Ve Serpil ev yaptı döndü bir daha üstüne çocuk bile koydu içine.
Evet.
Ben
Ev anne çocuk.
ancak da şömineyi yaktım. Dumanlardan belli. Şu bak güneş de yapmadım.
Evet.
Hava çünkü kötü kapalıydı.
Ev, anne, çocuk,
Evet.
Tamam ama burada sadece bizden ev istendi.
güneş.
Sen o sülaleyi yaptın oraya.
<laughs> Ben de
Kuş bile koydu havaya kardeş ya. Evet haklısın, Serpil'in daha iyi güzel oldu.
evet.
Serpil. Evet.
Haklısın. Sen kompozisyonu geniş tuttun.
Kesinlikle çok canlı bir ev yapmış.
Aferin baba.
Çok güzeldi anneciğim. Tebrik ederim.
Evet.
Son iki tane, üç tane kaldı.
3-3 oldunuz.
Ben saymam.
Muz.
<laughs>
<laughs> Baba benimki çikitacı ondan. Seninki yersiz muz.
Ama şimdi bir şey söyle. Annem o üstündeki siyahçıklar nedir?
Ayıklanmış.
Üzüm, bunlar mı?
Dur onu bilebilirse ona vereceğim çünkü.
O kurumuş. Ne?
Karartıları var ya muzun, onlarmış.
He, evet onlar.
Evet. Kesinlikle çok daha detaylı.
Muzun bir kısmı yok ama muzun yaprağı mı var ya Allah için üstünde. Bak muza yaprak yap derler dedim.
O yaprak değil o tutan.
Bunch olduğu yer var ya.
O tut yeri ya, şu böyle tutan ya.
Anladım.
Canım seninki nedir? Bumerang.
Benimki muzlu, buradan ısırdım yeni.
<laughs>
Az kaldı.
Karar verelim.
Tamam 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 tamam.
Ben.
Aynen öyle.
Tamam.
Vallahi ben daha da detail koydum.
Kaptan Morgan 3'te kaldı.
İçine daha da çok detail koydum.
Evet harika.
Evet.
Yani ben bile o siyah şeyleri çizmeyi düşünemezdim anneciğim.
Evet.
Son iki tane kaldı.
Haha, bunda kesin seni yerim.
Evet. Önce kameraya gösterelim.
Bunda seni kesin yerim.
Önce kameraya gösterelim.
Babam, annenin sorusu neydi yahu?
Göstereme yok. <laughs>
Bir yüz çizin dedi. Sen orada kıyafet çizdin, surat yok. <laughs> Kıyafeti çizdi kızım. Evet. Gözlerim kapalı bu kadar çizebilirim.
O şey var ya böyle komedyen şu böyle kafası elinde durur ha.
Kafası düşür aşağı.
<laughs>
Evet.
<laughs>
Evet. Burada haklı olarak Kaptan Morgan
Evet, onu yapıyor.
Evet.
aferin alır.
O ne be? E o zaman söyle o ne be?
Oo.
O babanın her zaman çizdiği işte.
Oo, bak bir şey bile atarım içine.
Göz.
O sayılmaz artık.
Gözlüklerini. Ben aferin aldım zaten.
Evet. Şimdi son kağıda geldik.
Evet.
Son resminize.
Ay yıldız.
Puanlama da 4-4. Serpil Hanım.
Evet. Ay yıldızı.
Ay yıldızı kim güzel çizdiyse.
Ben gördüm bile, çok kolajistim.
<laughs>
Dın dın dın.
Senin de ay.
Kaldır. Çizmedi galiba.
Kaldırmayı.
Gözükmez.
Anneciğim hadi utanma.
Sen bir görebiliriz. <laughs> Gülme. Ayıptır. <laughs> Deniz yıldızıyla. <laughs> Deniz yıldızıyla karides çizdik.
Annem tut da göremiyoruz.
Karides. Köyün balık gece gelse bir karidesine deniz yıldızı çizdik. Deniz ürün.
Yukarıdaki şeye benzer. Sünger Bob'un vardı ya bir tane arkadaşı.
Deniz ürünleri.
Yok muydu bir tane şey? Böyle snail gibi bir şey.
Evet. Yani Kaptan Morgan Türk bayrağıyla oyunu kazandı diyorsun.
Galiba biraz öyle. Evet ve Türk bayrağı Ay Yıldız'dan bugünün kazananı Kaptan Morgan.
Aa, aslında onu yanlış söyledim. Bu aslında babam.
Sattın gene beni.
Olsun.
<laughs>
Satarım ben.
Evet.
Evet anneciğim, bugün biraz şanssızdın.
Sadece bu şapkayı. Yine de bu şapkayı.
İkinci roundda görüşmek üzere olacak baba.
Ama bunun rövanşını alacak değil mi?
Kaybet. Kaybet. Evet.
Evet.
Tamam.
Revenge'imi aldım. O baba çocuğa revenge alır var diyor şu. İşte o artık ben olacağım. Serpil babasına revenge alır.
Tamam.
Bye. Daha fazla video isterseniz like ve abone.
Olmayı unutmayınız.
Like, abone ve comment atmayı unutmayın. Bye.
Bye bye.
Sizi çok seviyoruz. Merhaba arkadaşlar ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün gözlerimiz kapalı çizeceğiz. <laughs>
Resim yarışması değil mi?
Evet, kim en iyi çizerse kazanır.
Ben bu arada Serpil'in teyzesiyim ha. Beni de tanıtsaydın be babam.
<laughs>
Kapat.
Ve bu da babam.
Ya gene yanlış çıktı bakalım. Salak salak ne diyecek bana bir şey demedim. Sana hayal etmeyeyim mi ben burada ama. Kapat baştan al.
Bu da babamdır.
<laughs> Merhaba benim resim çizecek.
Tatlı babam.
Uzatır bakayım bir şey diyecek mi bize?
Tatlı babam.
Geç geldin bekle. Al baştan.
Ah yine mi?
Baştan al. Baştan.
Baştan al, baştan al, baştan.